Ne oluyor burada? Sen niye hala buradasın?
Levent Bey izin vermiyorlar.
Siz de kim oluyorsunuz ha?
Ben Savcı Bülent Öztürk. Siz de Levent Atahanlı olmalısınız.
Evet. Şimdi izin verirseniz o kalbin kurtarması gereken bir hayat var.
Ne yazık ki buna izin veremem. Ayrıca sizin kaygılanmanız gereken daha önemli bir probleminiz var. Bizimle emniyete geliyorsunuz.
Hangi gerekçeyle?
Ateşli silah yaralanması sonucu ölen Umut Yüksel'in organlarını savcılığın izni olmaksızın aldınız.
Saçmalık bu. Gencin ailesi yazılı belgeyle organ nakline izin verdi. Her şey kanunlara uygun yapıldı. Şimdi önümden çekilin. Zaman kaybına neden oluyorsunuz. Sizin yüzünüzden bu kalp kullanılamaz hale gelirse o zaman siz hesap verirsiniz.
Hayır. Önce siz hesap vereceksiniz. İyi geceler Levent Bey. Zorluk çıkarmasaydınız daha çabuk halledebilirdik.
Öyle mi? Bunu ölüme mahkum ettiğiniz o hastanın ailesine de söyleyin o zaman. O hastanın beklediği kalbi siz öldürdünüz.
Ben görevimi yaptım.
Ben de. Bir doktor olarak kurtarabileceğim kadar hayat kurtardım. Ve şunu unutmayın. Aynı olay yine önüme gelse tekrar aynı şeyi yapar, verebildiğim kadar insana yaşam veririm.
Demek sizinle daha çok görüşeceğiz Levent Bey.
Levent Bey. Levent Bey, gidelim isterseniz.
Levent.
Sen iyi misin?
Buradan gidersek daha iyi olacağım.